Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball 24 oynuyoruz arkadaşlar. Manchester United etkinliğini oynayacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle oyun planına bakalım arkadaşlar ilk başta şöyle. Luke Shaw'ı oyuna aldım arkadaşlar. Ve Garnacho'yu çıkarıp Antony'yi oyuna aldım arkadaşlar. Manchester United Manchester United'a karşı oynuyor arkadaşlar. Devam. Manchester United Manchester United'a karşı arkadaşlar. Højlund. Antony, hadi Antony. Adamsın Antony şöyle. Arapmasını ver Højlund. Højlund gidiyor Højlund. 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 Ona Rashford. Rashford. Rashford, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Afa gol atıyor. Antony hadi Antony. Al onu Antony. Antony çok iyisin Antony. Antony çok iyisin. Şöyle ara pas Højlund'la. Højlund amanlı. Højlund ya çok yukarı gitti arkadaşlar. Evet Højlund, hadi Højlund. Senden çok şey bekliyoruz, hadi Højlund. Aldın onu Højlund. Çok iyisin Højlund. Ara pas yeri Bruno Fernandes. Bruno Fernandes yukarıda. Yukarıdan gitti ya. Antony hadi Antony. Antony. Antony'den McTominay. McTominay. McTominay çekti. McTominay. Onana'yı çaresiz bırakıyor. Onana yapacak bir şey yok diyor Onana. McTominay. Bruno Fernandes arabası. Højlund'la Højlund çekti. Højlund, Højlund, Højlund. Direkt, lan nasıl direkt, lan nasıl direkt Højlund. Højlund sandım. Hadi Højlund, hadi Højlund. Bir golü bulamadı Højlund arkadaşlar ya. Bruno Fernandes olmadı be, olmadı. Van Bissaka bastırıyor. Van Bissaka aldı. Højlund, Højlund çekti. Vurdu. Højlund, Højlund, Højlund. Sonunda diyor ben golümü atarım diyor Højlund. 3-0 oldu. Antony bastırdı aldı Antony. Højlund tekrardan Højlund. Antony'nin önüne doğru denedi, olmadı be. Çok kısa gitti pas. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes gidiyor. Højlund'a bıraktı Højlund. Rashford. Rashford. Lan Rashford atamadım bu ne? Rashford'dan McTominay bıraktı. Mainoo. Mainoo. Ah be, ah be. Güzel bir şut ama ona da kurtardı arkadaşlar. Neyse. Bruno Fernandes. Ortasını yaptı Bruno Fernandes. Højlund. Aşıklar Ominay. Olmadı MC Ominay. Olmadı, olmadı, olmadı. Bizden çıkmıyor. Pardon, bizden çıkmıyor. Hadi McTominay aldın onu McTominay. Olmadı, olmadı. Mainoo aldın onu. Mainoo çok iyisin Mainoo. Højlund'dan Rashford'un önüne geçmedi. Hadi Højlund, hadi be. Bastır Højlund. Arkadaşlar şöyle Casemiro'yu oyuna alalım şöyle. Casemiro'yu aldı arkadaşlar. Başka kimi alabiliriz? Garnacho'yu oyuna alalım olmazsa arkadaşlar. Arkadaşlar Rashford yorulmuş. Diallo'yu oyuna alalım. Şöyle aranı düzeltip şöyle.
Çok iyi, tamam, şöyle şu anda iyi, biraz önde oynasın. Biraz şöyle ikisi. Tamam, Højlund da yorulmuş ya. Ben bu Højlund'un açık arayayım arkadaşlar. Arkadaşlar, Højlund'un yerine Zirkzee'yi oyuna aldım. Başlayalım.
Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Evet, Zirkzee oyunu başlattı. McTominay. McTominay. Garnacho'nun eline. Garnacho. Garnacho. Uzaklardan bir vuruş. Garnacho dışarıda, az bir farkla be, az bir farkla. Pardon. Oo, ne olmuş, ne olmuş, ne olmuş? O neydi Garnacho? Çağını yaşamdan McTominay. McTominay Onana. Wan Bissaka. Arabasını açtı Garnacho. Garnacho. Olmadı be, olmadı be. Çok güzel vurdu Garnacho. Diallo, Diallo olmadı. Diallo alamadı. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes aldın onu bunu. Casemiro. Casemiro'dan Diallo'ya. Diallo ne yapıyorsun Diallo? Sen iyi oynayamıyorsun Diallo. Oy, adam hareketli bir kurtarış yaptı Garnacho. Kaleye baktı Garnacho dışarıda. Atma Garnacho'ya, atma, atma. Hadi Zirkzee, hadi Zirkzee. Olmadı. Olmadı be. Hadi Bruno Fernandes aldın onu, geçirmezsin. Hadi be bunu Casemiro senle. Sen de Casemiro, al onu Casemiro. Faul var ya, faul var, bırakın da gitsin ya. Avantajı süresi bitsin, bırakın da ya. Hadi Wan Bissaka, hadi Wan Bissaka. Aldın, çok iyisin Wan Bissaka. Şöyle Diallo. Diallo nereye attım ya? McTominay'dan Wan Bissaka, pardon, ne Wan Bissaka? Garnacho. Garnacho, hadi Garnacho. Geçti Garnacho. Ah be, bize çarptı be. Hadi Zirkzee aldın onu Zirkzee. Çok iyisin Zirkzee. Olmadı ya. McTominay onu geçirmeyeceksin. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin McTominay'dan orta. Ya Ornel, Ornel, Ornel. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ortasına Zirkzee. Arkaya Casemiro. Casemiro. Yedeklerden girdi ve golünü atıyor Casemiro. Kafa golüyle. Garnacho bastırıyor. Garnacho olmadı. Diallo. Diallo. Diallo'dan Garnacho'nun önüne pas. Ara pası. Garnacho. Garnacho vurdun ona Garnacho. Sonunda kaleye golü atıyor Garnacho. Alexander Kebap Nacho Garnacho. Hadi Zirkzee, hadi Diallo aldın onu, Diallo'nun önüne. Diallo aldı. Kebap Nacho'nun önüne Kebap Nacho. Vurdu ve gol. Kebap Nacho Garnacho tekrar golünü atıyor. Kebap Nacho Garnacho. Hadi Zirkzee bastır Zirkzee, hadi hadi hadi. Aldın onu Diallo, çok iyisin Diallo. Diallo hızlı gidiyor Diallo. Pasını verdi arabasını Garnacho. Garnacho döndü ama direkten dışarıda. Yavaş vurdu arkadaşlar bu arada. McTominay pasını aldın onu, geçirme. Hadi be. Taça çıkarma be onu. Taça çıkarma be. Martinez'den Zirkzee. Zirkzee geriye bıraktı. McTominay tekrardan Zirkzee. Kebap Nacho'nun önünde Kebap Nacho, Garnacho. Garnacho gidiyor. Garnacho. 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 Garnacho çok bastım be. Dışarıdan dışarı. Hadi Zirkzee, hadi Zirkzee, hadi Zirkzee. Oo, çok iyi Zirkzee. Zirkzee'den Garnacho. Garnacho kafa direkten önü. Tekrar Garnacho. Garnacho. Lan hadi be, at onu be, at onu be. Savunma duvar oldu arkadaşlar ya. Hani yine savunma duvar oldu. Zirkzee. Diallo, Diallo vur onu Garnacho, as bunu, at bunu, at bunu be, at bunu be. İşte bu be. Sonunda be. Duvarı kırdı Garnacho. Duvarı kırıyor bu sefer Garnacho. Atarım diyor bu golü diyor Garnacho ve golü de atlıyor. Diallo al onu Diallo. Hadi be. Bruno hadi be. Bruno Fernandes geçirme. Wan Bissaka sende o Wan Bissaka. Geçirmeyin ya. Casemiro, Casemiro. Bas Casemiro. Hayır hayır hayır, nereye? Hayır. McTominay çok iyisin. Oo, Zirkzee yetişti. Zirkzee ama attırmasaydı goldü şu anda. Hadi be Bruno Fernandes, hadi Wan Bissaka. Casemiro ve maç bitiyor. 7-0 oldu. Garnacho gerçekten oyuna yedeklerden girmesine rağmen çok güzel oynadı arkadaşlar. Bunu belirteyim. Bu arada YZ'ye karşı oynuyoruz. Tamam, etkinliği tamamladık arkadaşlar. Şimdi ödül kutumuzdan ödülümüzü alalım ve açalım ödülümüzü arkadaşlar. Şöyle hemen alalım ödülümüzü. Scholes, Scholes mi? Şimdi ben bu paket mi Scholes'i bana veriyor? Yine onu anlamadım. İzleyelim. Bakalım ne verecek. Tamam güzel. Hadi Scholes'i ver. Madem Scholes varsa. Hoppa geliyor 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 geliyor. İngiltere Ligi. Ne yapsın? Scholes'i vermiş arkadaşlar. Pardon. Güzel güzel, çok iyi arkadaşlar. Scholes'i açtı. Yani siz de bu etkinliği tamamlamayı unutmayın arkadaşlar. Scholes kazanıyorsunuz yani arkadaşlar, çok iyi ya. Evet arkadaşlar, bu videonun buradan sonuna gelelim. E-Futbol'da Manchester United etkinliğini tamamladı. Siz de tamamlamayı unutmayın arkadaşlar. Scholes'iniz oluyor yani eğer yapmadıysanız. Daha fazla e-futbol videosu için like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.